Oldu size orada?
Koltuğu kilitlediler.
Aa, siz orada mı kaldınız aşkım? Ben nasıl kurtarayım ben sizi?
Burası da kilitli.
Orası da mı kilitli? Hazal Belis.
Burası da kilitli.
Hazal, her yer kilitliymiş aşkım, arada kaldınız. Arkanız duvar, önünüz demir. Ne yapacağız biz orada?
Nerede?
Gel gel. Bey bey.
Baba, bir de
Oh. Uzat elimi. Tut elimi. Aşkım niye ağlıyorsun? Hayal Selis, elimi uzattım. Aa! Aa! <laughs> Tut sen de elimi tut. Aa! Kurtaracağım sizi oradan.
Burası da gitti, orası da gitti.
Tamam bekle, kurtaracağım ben sizi.
Orası da gitti, arkasında da gitti.
O zaman ben şimdi böyle yapıyorum. Hop, çektim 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 çektim. Ha, açtım. Evet. Kurtardım sizi.
Aa, yine polisler geliyor.
Tamam yeter, dursun, kapalı dursun.
Polisler yine geliyor.
Polisler bizi kurtarır aşkım. Polisler bize kötü bir şey yapmaz ki.
Polisler yine bizi kilitleyecek.
E hadi girin bakalım o zaman içeriye. Oo, yine mi kilitlendiniz siz?
Biri koydu, orası da gitti, adam çıktı.
Ah, ah. Hazal çıktı. Hazal kurtuldu. Hazal ablayı içeride mi koyacaksın?
Adam polis beni koyup büyüttü.
Hazal polis mi olmuş? Hazal polis olmuş. E sen ne yaptın? Sen bir suç mu işledin? He? Ne suçu işledin? Ne yaptın? Söylemeyecek misin? Susma hakkını mı kullanacaksın? Aa, konuşmayacak mısın aşkım? Bak sen aşkım ya.
Adam bir kurtarıyor.
Hazal kurtar ablayı. Hazal gir ablayı çıkar oradan. Kurtar.
Kurtar beni.
Kurtar ablayı, geldi. Evet, Hazal kurtardı seni. Evet, yeah. Yeah, kurtulduk. Hadi gidelim.
Polisler gene geliyor.